Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım ses iyi geliyordur. Çünkü burası biraz kalabalık ortam. Bugün size arkadaşlar güzel bir caddeye getirdim. Öncelikle caddenin adını sizinle paylaşayım. Sirkeci'ye veya Eminönü'ne geldiğiniz zaman bu caddenin ismini navigasyona yazarsanız bulursunuz arkadaşlar. Bu caddenin adı Hasırcılar Caddesi arkadaşlar. Neden bu caddeye gelmemin sebebini de söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi caddeden yürüyorum. Dükkanları çekeceğim size kameranın yönünü çevirdikten sonra. Çünkü arkadaşlar artık biliyorsunuz Ramazan ayındayız. Yavaş yavaş da bayrama bir hafta falan kaldı. Onun için arkadaşlar bayramda şeker. Çünkü biliyorsunuz Ramazan bayramı şeker bayramı. Şeker alacaklar. Yani lokum alacaklar. Kuru yemiş alacaklar. Hasırcılar Caddesi'ne gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Onun için bu caddeyi şimdi size baştan sona çekeceğim. Bu cadde ayrıca Mısır Çarşısı'nın da bir kapısının tam karşısında arkadaşlar. Onu da söyleyeceğim size. Onu da göstereceğim videoda arkadaşlar. Bulması çok kolay arkadaşlar. Mısır Çarşısı'nın Hasırcılar kapısından çıktığınız zaman direkt bu caddenin içine giriyorsunuz arkadaşlar. Bu caddede kuru yemiş, lokum ve özellikle bayram şekeri var arkadaşlar. Onun için şimdi kameramın yönünü çevireyim ve fiyatları siz de bir görün gözünüzde. Tabii fiyatlar yerinde durmuyor hiçbir zaman olduğu gibi. Şimdi daha fazla sözü uzatmadan önce kanalımı beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi kameramın yönünü çevireceğim ve videomuza devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, umarım ses güzel geliyordur. Çünkü çok kalabalık burası. Şimdi böyle devam ediyoruz. Şurayı da bir göstereyim size Mısır Çarşısı'nın kapısını. Tam kapısının karşısında arkadaşlar. Burası hep şeker satıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şurada da bir şeker satan dükkan var. Bakın. Fiyatlar, kilo fiyatları bunlar. iki yüz seksen liradan başlıyor arkadaşlar. Beşli lokum iki yüz lira. Bakın çeşit çeşit şekerler var. Devam edelim. Lokumcu var burada arkadaşlar. Fiyatlar hep iki yüz doksan üç yüz arası devam ediyor. Bakın tatlı var. Hurma çeşitleri var. Lokum var. Fiyatları görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle devam edelim. Çok kalabalık. Umarım sesim net geliyordur. Bakın burada da bir şekerci var. Kiloyla satıyor. Bakın arkadaşlar. Çok kalabalık. Evet, burada da bir şekerci var. Şöyle fiyatları göstereyim size arkadaşlar. iki yüz altmış liraya kilosu şeker arkadaşlar. Çeşit çeşit.
Bayramda şeker almak isteyenler Hasırcılar Caddesi'ni tavsiye ederim arkadaşlar. Şöyle devam ediyoruz. Bol sayıda da dük, hurma satan dükkanlar var. Bak görüyorsunuz. Hurma, kayısı, ceviz. Ne ararsanız var arkadaşlar. Çok kalabalık. Onun için biraz bağırıyorum. Sesim ulaşsın diye. Bakın lokum satan bir dükkan var. Şöyle gösteriyorum. Fiyatları da görüyorsunuz. Bütün fiyatlar üstüne yazılmış burada arkadaşlar. Bakın şurada da var. Kuru yemiş dükkanı burası. Çeşit çeşit. Bayramda arkadaşlar şeker almak isteyenler, kuru yemiş, lokum almak isteyenler buraya tavsiye ediyorum. Bakın burada kiloyla satılıyor arkadaşlar. iki yüz altmış lira şekerin kilosu. Şöyle devam ediyor arkadaşlar bu cadde. Bakın bayağı ileriye doğru gidiyor. Evet. Şöyle caddeyi komple geziyorum. Caddenin bu tarafı, yani Mısır Çarşı'dan sonra e, şeker, lokum, kuru yemiş satılıyor arkadaşlar. Bu caddenin sonuna doğru böyle süs eşyaları, bir de gastronomi, gastro arkadaşlar. Burada bütün mutfak malzemeleri mevcut arkadaşlar. Şeyin sonuna doğru, Hasırcılar Caddesi'nin sonuna doğru arkadaşlar. Şimdi buradan sonra şeker falan yok arkadaşlar. Caddenin son kısmında bu tip şeyler yok. Ben de yavaş yavaş videomun sonuna geldim arkadaşlar. Kameramın yönünü de bir çevireyim. Arkadaşlar Hasırcılar Caddesi'ni paylaştım sizinle. Bir hafta var bayrama. Bir hafta boyunca buraya gelebilirsiniz arkadaşlar. Bayram alışverişi, şeker, lokum, hurma. Bunları buradan temin edebilirsiniz. Fiyatlar uygun. Tabii her bütçeye göre ürün var burada. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi de unutmayın bu sırada. Çünkü algoritma bizi o şekilde tanıyor. Ve sizin de görmek istediğiniz bir yer varsa arkadaşlar Sirkeci'de, Eminönü'nde veya başka bir yerde yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Şimdi yavaş yavaş caddenin sonuna doğru gidiyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.